Bugün Samanyolu Haber nokta com'da da bir yazı vardı. Ertuğrul İncekul'un kaleme aldığı bir yazıydı. Ertuğrul Bey bugün inşallah bizim yayınımıza iştirak edecekler. O da e, Yusuf abi genç yaşlarından itibaren tanıyan, bilen, özümseyen değerli isimlerden bir tanesi. Eğer Ertuğrul Bey yayına alabildiyse kendisiyle konuşmak isteriz Yusuf Pekmezci abi. Pekala. E, Ertuğrul Bey'i o zaman yayına alırken, izniniz olurken onun şu anda teknik olarak yayını hazırlıyor arkadaşlar. Ben yazısından birkaç paragrafı hem e, paylaşmış olayım. Diyor ki, böylesi bir dava adamına sahip olan dava talihlidir. Yusuf abiyi kastederek. Davanın talihliliği böylesine kıymetli dava adamlarına, yoldaşlarına, arkadaşlarına sahip olmaktan ileri gelir. Zaten böyle dava adamları da aslında baktığınızda ben böyle bir davanın takipçisi olduğum için kendimi talihli hissediyorum. Ben Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından yürüdüğüm için kendimi talihli hissediyorum. Ben asr-ı saadetin gölgesi gibi yirmi birinci yüzyılda yaşayan bu güzel insanların arasında olduğum için kendimi talihli hissediyorum diyerek e, aslında cümlelerini böyle kuruyorlar. E, ama diğer taraftan Ertuğrul Bey'in bu tahlili de çok değerlidir. Böylesi bir dava adamına sahip olan dava talihlidir. Yusuf Pekmezci tek başına himmeti insanlık olan bir yüce ruhtur. Tek başına hizmetin ispatı ve hikayesidir. Yusuf Pekmezci ağabey bin dokuz yüz otuz dokuzda Konya Beyşehir Üzümlü'de dünyaya geldi. bin dokuz yüz elli birde ilkokul okumak için İzmir'e gitti. Askerliğini Isparta'da yaptı. Sonrasında İzmir'de mutfak eşyaları, porselen satışı yapan mağazasında ticaretle uğraştı. Evli ve on beş torunu var. Hoca Efendi ilk İzmir'e geldiği yıllarda tanıştı. Kestane Pazarı Öğrenci Yurdu'nda yönetim kurulundaydı. Hayırsever bir insan. Bozyaka Yurdu'nda hizmetin ilk yıllarındaki bir hatırası Yusuf abinin nasıl bir yüreğe sahip olduğunun delilidir. Yaşanan bir takım ciddi sıkıntılar ve çevresindeki arkadaşlarının kendisini anlayamaması yüzünden Hoca Efendi çevresindekileri terk etmeye adeta karar verir. Muhakkaten biraz önce Zafer Ayvaz abinin bahsettiği hatıra zannediyorum. Onu kaleme alıyor. Bunu gören Halim Baba, o zamanlar Bozyaka Yurdu'nun değerli büyüklerinden, müdavimlerinden birisiydi. Halim amca, Allah mekanını cennet eylesin, saçı, bembeyaz saçı sakalıyla o da abide insanlardan bir tanesiydi. Onunla ilgili de güzel hatıralar var. Ona da hayırla yad etmiş olduk bu yazı vesilesiyle.
Halim Baba gelir Yusuf Pekmezci'ye der ki, Hoca Efendi ancak sen durdurabilirsin. Hızlıca Bozyaka yurduna gelen Yusuf Pekmezci, Hoca Efendi'nin önüne kendini atar. Senden önce rahat rahat uyuyordum, geldin düzenimizi bozdun, insanların neslin derdiyle artık uykularım kaçıyor. İlk kez böyle bir şey tattık. Şimdi bizi bir bu dertlerle baş başa bırakıp gidemezsin diyerek tok sesiyle Hoca Efendi'yi kalmaya ikna eder. Yusuf abi hatırlarsanız Hoca Efendi'nin doksanlı yıllarda İstanbul'da, İzmir'de e, vaazları vardı. Bugün e, denk düştükçe farklı sosyal medya hesaplarından takip ediyoruz ya da dinlemeye gayret ediyoruz. E, zannediyorum İzmir vaazlarının bir tanesinde yine heyecanla artık ben bu işi bırakıyorum, ben bu işi bırakıyorum. Yani anlamıyorsunuz, yani derdimle dertlenemiyorsunuz. Ben böyle anlıyorum. Ee, Hoca Efendi kendi ifadesiyle ben derdimi anlatamıyorum diyor ama aslında şöyle e, algılıyoruz. Ben anlatıyorum, içimi boşaltıyorum fakat sizde benim içimi taşıyacak yürek bulamıyorum demek. Ben böyle anladım. Yusuf abi de böyle anlamış olmalı ki o gün ben gidiyorum artık, e, kürsüyü terk ediyorum, minberden yükselen sese bir süre ara veriyorum dediği zaman Yusuf Pekmezci abi orada da yapma hocam, kurban olayım hocam atlayıp vaazların bir süre daha devam etmesine sebep olan güzel insanlardan bir tanesiydi. Yusuf abinin böyle civan mert bir tarafı vardı. Hoca Efendi'nin e, yürüdüğü arkadaşlarla yol yürümesinde, hani ona omuz verip cesaret vermesinde çok değerli bir rolünden bahsediyor. Hizmetin ilk yıllarında, e, bu arada bağlandıysa hemen yayına alalım ama bağlanmadıysa ben yazısıyla devam ediyorum yine e, Ertuğrul Bey'in. Hizmetin ilk yıllarında önemli bir faaliyetin içinde yer alır, öncülük yapar. Kahve sohbetlerine ilk gidenlerler, ilk gidenlerdendir. Hatta ilk kahve sohbetini organize eden insanlardan birisidir. Kazakistan'a dört kişiyle bin dokuz yüz doksan bir yılına ilk önden giden atlılardan biridir. Kendi deyişiyle biz dört cahildik diyor, estağfurullah. Kazak diyarında on beş yıl aksiyon dolu ama çok verimli yıllar geçirdi. Kazakistan'a gider gitmez Eğitim Bakanlığı'nın yolunu tuttu ve okul açmak için hummalı bir çalışmaya giriştiler. Yetkilileri Türkiye'ye getirdiler, yurtları, özel okulları gezdirdiler. Hem Türkiye resmi müfredatına uyumlu hem Kazak tarihi ve kültürüne uygun okullar açılmasının ilk adımlarını attılar ve arkasında yirmi sekiz okul ve binlerce mezun bıraktı.
Bugünlerde Kazakistan'da yaşanan olaylar, Rusya'nın devamlı müdahaleleri ve hala demokrasiyle e, olan imtihanı biraz üzücüdür. Hizmet okullarına yeterince sahip çıkılabilirse Orta Asya'nın makus kaderinin değişeceğine inanıyorum. Yusuf Pekmezci gibilerin maddi beklentileri yoktur, pragmatik değillerdir. Tek çıkarları rızasına talip oldukları Allah'ı, Rableri, Rabbi hoşnut etmektir. İnsanların sevgisi, sevgi etrafında kenetlenmesi ve gelecek nesillerin daha temiz, daha ahlaklı bir toplum içinde yaşamalarını hedeflerler. Yusuf abinin ilk videosunu yayınladığımızda da bunu kendi ifade, başka hiçbir maksadımız yok, bir bagajımız yok. Sadece Allah bizden razı olsun. Hedefimiz de bu vardı. Malımızı, mülkümüzü, çünkü o verdi, o alacak. Malı o verdi, malı onun yolunda harcadığımız zaman yine bize vaat ediyor. Ahirette size daha fazlasını vereceğim. Bir canı verdim size diyor. Bu canı malınızla, canınızla mücahede edin, mücadele edin ve ben bunun karşılığında size cenneti vereyim. Bunun karşılığında sizden razı olayım. İşte bu minval üzere Yusuf abi de kendi ifadelerinde öyle buyuruyorlardı. Başka hiçbir derdimiz, hiçbir beklentimiz yoktu. Sadece Allah ve Resulü bizden razı olsun. Bize bu rızanın yolunu da gösteren yirmi birinci yüzyılın söz sultanlarından Hoca Efendi Hazretleri'ydi diyor. Dolayısıyla onunla yan yana olmak, onunla yol yürümekti maksadımız. Maksadımız, asıl maksadımız Allah'ın rızasını kazanmaktı. Bize bu yolu gösterdiği için de Hoca Efendi ile yol yürümek ayrı bir zevkti, ayrı bir onurdu ve e, onunla bu yolda sadakatle yürüdüğümden dolayı da ben hem kendisine minnettarım diyordu, hem yol arkadaşlığına beni kabul ettiği için minnet ve teşekkürlerini ifade ediyordu. Ee, Yusuf abinin başka birkaç videosu daha var ama vaktimiz sınırlı. Onları burada programda yayınlayamayacağız. Fakat farklı hesaplardan rahatlıkla Yusuf abiyi ve benzer o hizmetin ilk günlerini bir kez daha hadi oturalım dinleyelim arkadaşlarla, gençlerle, e, hayırla yad edelim diyecek olursanız lütfen bu sohbetleri e, dinleme, dinlemenizi istirham ederim. Gaybubet günlerinde, gaybubet günlerinde ben de bir kez Yusuf abiyle konuşma fırsatını yakaladım. E, benim için büyük bir onurdu. E, Yusuf abiyle konuştum. Allah'ım diyorum, Yusuf Pekmezci abi gaybubet günlerinde, hani gaybubetin ne olduğunu artık hepimiz biliyoruz. E, nefes almaya bile insanların endişe ettiği zamanlardır. Dışarıya çıkamazsın, pencereyi açamazsın, kapıyı açamazsın, bir zil çaldığında yüreğin ağzına gelir. Acaba birileri geldi mi, birileri götürecek mi filan. Böyle e, hapishanenin başka bir versiyonu gibi yaşanan e, dönemlerde bile Dışarıdaki insanlara hayır dualarda bulunur, gayret edin, devam edin, hizmete aldırmayın filan derdi. O kısacık gaybubet dönemindeki görüşmem hala aklımdadır. Benim için de muhteşem bir hatıradır. Yusuf abi enseden çekerdi şöyle, bilenler bilirler böyle, içine çeker gibi koklardı. Hani sevdiğini öyle gösterirdi. Zannederdin ki tek vücut oldunuz. Yani kendinizi onun o e, kartal pençesinden kurtulma şansınız da yoktu böyle. Bir yakalar, bir çeker, bir öper. Yani şöyle genelde buralardan bir koklar böyle, zannedersin ki kokusuyla, kokunuzla beraber onun kalbine gittiniz. Böyle de sevdiğini hissettirirdi. Böyle uzaktan uzağa böyle bir merhaba filan böyle değil. Öyle güçlü tutardı yani. Tuttuğunu hissederdiniz. Ya bu abi beni tuttu ya bırakmaz derdiniz. Böyle bir tarafı vardı. Elhamdülillah biraz önce Zafer Ayvaz hocamın ifade buyurdu. Akrabalık hukukuna da Cenab-ı Hak lütfetti. Bize de öyle bir akrabalık hukuku e, nasip etti. Yusuf abinin muhterem e, kızlarından birisiyle e, benim e, pek sevdiğim canım abim de izdivaç ettiler elhamdülillah. E, bizim için de acı bir gün. Hem yani hısımlık, akrabalıktan dolayı, hem çocukluk yıllarımın Yusuf abisinden dolayı, hem bütün dava arkadaşlarımızın hüznü ve kederinden dolayı ben böyle bunları e, paylaşmış olayım. Anladığım kadarıyla e, Ertuğrul Beyefendinin e, şeyi, evet, Ertuğrul Beyefendi'yi bağlayamadık ama e, yazısından bir bölüm okuduk. Bağışlayın benim duygusallığım inşallah sizi huzursuz etmemiştir. Son olarak hem değerli programcımız